Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Bugün e, altıgen çanta modelimizle karşınızdayım. E, biraz daha ben bunu çocukluğumuzun uçurtmasına benzetip uçurtma model de diyebilirim yani her an. Şöyle de bir düğme buraya ayarladım. Şöyle düğmemizi de taktığımızda ağzı da çantanın kapalı olmuş oluyor. Bu şekilde ister püsküllerle ister bunda olduğu gibi sade sade bir şekilde kullanın, size kalmış. Bu şekilde ben iki renkle çalıştım. Tek renkle de çalışılabilir. E, tamamen size kalmış. Şimdi bugün öreceğimizde yine iki renk olacak. Bu biraz farklı bir ipten örülmüştü. Bugün öreceğimiz arkadaşlar e, akrilik iple öreceğiz. Şimdi bunları hemen şöyle kenara alalım. Şu şekilde makasımız var. Ve bugün tatlı bir e, krem mi desem, evet, tatlı bir krem rengiyle su yeşili beraber oluşacak şekilde bir çantanın aynı çantadan örmüş olacağız. iki buçuk milim tığ kullanacağım arkadaşlar. Hemen tığımı alıyorum ve örmeye başlayalım. Ben bir parçasını ördüm akşam hazırlık olsun diye. Şimdi bunun aynısından yapmış olacağız. Ee, şöyle orta başlangıç kısmımız arkadaşlar altıgen şeklini formatını verebilmek için e, altı tane böyle ikili trabzanlar oluşacak. Hemen başlangıç şeklini verelim. Hemen beş zincirimi çekiyorum. İlk zincirimin içerisine kaydırma yapıp küçük bir halka elde ediyorum. üç zincir çektim, tığ üstü aldım. Halkanın içerisine batarak iki defa da çektiğim trabzan oluşturdum. Şimdi arada bir zincir çekiyorum. Tekrar halkanın içine batıp tekrar trabzan oluşturuyorum. Tekli trabzan, iki tane yan yana. Yine bir zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde bu şekilde arkadaşlar trabzan yan yana iki tane trabzan oluşturuyoruz. Arada bir zincirle bunları altı tane yapacağız. altı küme yapacağız arkadaşlar. Bu dördüncüsü. İpimi de gezdirdim. Bu beşincisi. Bir zincir çektim. İki tane yapıyorum yine. Bu altıncısı. Altı tane küme oluşturdum. Bir zincir çekiyorum. Burada hep ortadan ilerlemek istediğim için arkadaşlar bir zincir çekiyorum. Şunun tepe noktası var ya, bağlantı yaptığımız üç zincir çektikten sonra oraya geliyorum ve çok minik bir trabzan yaptım.
Ortada kalabilmek için yaptım bunu. Şimdi üç zincir çekiyorum. Bakın ortadan ilerleyeceğim. Şu şekilde hep ortadan gideceğiz arkadaşlar. Şimdi bu iki idi. İki tarafından da artış yaparak ben bunu altı yapacağım. Bunu dört şeklinde de ilerleyebiliyorsunuz. Öyle model de var. Ama ben altıda daha güzel durduğunu düşündüğüm için değiştirdim modeli. Şimdi iki tane yaptım. Şurada da iki trabzanım vardı. Onların da tepelerine birer tane battığımda dört olmuş olacak. iki de sondan artırdığımda altı olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi zincir sayısını ikiye çıkardım. Yine aynı yere batıyorum. bir, iki. Şimdi buradaki trabzanların tepelerine batıyorum. üç. Diğerine batıyorum. dört. Bir sonraki boşluğa, tek zincir olan boşluğa batıyorum. beş. Bir tane daha altı. Tekrar iki zincir. Yine aynı işlemi. Bu sırada iki olan trabzan sayım altıya çıkıyor. Bu sırayı böyle bitireceğiz arkadaşlar. Bitirelim. Bitişte görüşelim. Evet, sıra sonuna geldim. Bir zincir çekiyorum bu sefer sıra sonunda. Bir tığ üstü alıp yine bu üç zincir çektiğimiz kısmın tepe noktasına çok minik bir trabzan yapıyorum. Ortada kalabilmek için, hep ortadan ilerlemek için. Yine üç zincirimi çekiyorum. Bu ilk trabzanım ve yine artışımı yaptım. Burada altı tane trabzanımız var. iki artırdım sekiz. iki de sondan artıracağım on. Yani burada trabzan sayımız ona çıkacak. Evet, on tane oldu. Şimdi iki zincir çekiyorum. Ve yine buradan iki tane önden artışımızı yapıyoruz. Sonra yine altı tane trabzanımızın üzerine birer trabzan ekliyoruz. Bu şekilde sekiz oldu. iki tane de artış yapıyoruz. on oluyor. Bitirelim sırayı, gelelim. Sıra sonuna geldim. Bir zincir çekiyorum. Yine bir öncekinde yaptığımız gibi minik bir trabzanla orta noktamıza geldik. Şimdi bakın hafif bir marullanma var. Dolayısıyla burada şu başlangıçta yaptığımız bir artırmayı, iki artırmayı bire indiriyoruz. Şimdi sayımız kaç olacak? Bakın iki, dört, altı, sekiz, ondu. Bir buradan bir buradan on iki. on dört yerine on iki yapıyoruz arkadaşlar.
Yine arada iki zincir çekeceğiz ve birer tane artırma yapacağız. Baştan ve sondan. Şimdi bakın bir tane artırdım. İki zincirimi çektim. Yine bir tane artırıyorum. Bu sırada da bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Zaten bu bizim kaçıncı sıramız? Hemen bakayım. bir, iki, üç, dördüncü sıradayız. bir, iki, üç, dört, beş sırada zaten bu krem renk bitecek. Su yeşiline geçeceğiz. Bunu böyle tamamlayalım. Gelelim arkadaşlar. Evet, bu sırayı da bitirdik. Yine bir zincir çekiyoruz. Yine şurada küçük bir trabzanla orta noktamıza geliyoruz. Krem renkli son sıramız arkadaşlar. üç zincirimi çekiyorum. Buradan bir artırmamı yaptım ve bir sonrasına devam ediyorum. Şimdi on iki idi. on dört tane trabzanım olacak. Ve biz ipimizi kesip artık yeşil ipe, su yeşiline dönmüş olacağız. Bu şekilde ilerleyeceğiz. İki sırada yeşil ördükten sonra çantamızın birleştirme aşamasına geleceğiz. İp biraz ince olunca çanta biraz daha küçük oluyor tabii. Daha kalın iplerle ördüğünüzde daha büyük çantalar elde edersiniz. Ama bu modele de çok daha büyük böyle bir çanta bilmiyorum yakışır mı? Sanki böyle şirin olmuş gibi geliyor. Bu şekilde arkadaşlar tamamlayıp gelelim. Sıra sonuna geldim. İki zincir çekiyorum. Şuradan hemen bağlantı yerime geçiyorum. Bir zincir çekip krem ipimi kesiyorum. Şimdi su yeşilini alıyorum. Çok da yakıştılar birbirine renkler. Şimdi arkadaşlar burada da yine aynı şekilde ilerleyeceğiz. Sadece rengimiz değişiyor. Şimdi bakalım iki, dört, altı, sekiz, on. Burada da on altıya çıkacak. Bir sonrakinde on sekize ve bitireceğiz. Arkadaşlar aslında yeşilimizi başlayalım ama sonrasını herkes kendisi tamamlasın ve devam edelim. Şimdi hemen buradan bağlantımı yapıyorum. üç zincirimi çektim. İpimi de gezdireceğim. Devam ediyorum. Ee, bir tane başlangıçtan bir tane de bitişten artırma yaparak trabzan sayımı on dört mü oluyor şimdi? Yani birer tane şey iki tane artırmış oluyoruz. Bir baştan bir sondan.
Elimden geldiği kadar kısa ve öz anlatmaya çalışıyorum. Hem video çok gereksiz uzamasın hem de siz daha rahat yapabilirsiniz diye. Şimdi bu ipi şöyle içeriye doğru alıyorum. Bunu gezdireyim şöyle. Üzerine örüyorum. Bir tane artırdım. İki zincir çektim. Yine artış yaptım buradan. Devam ediyorum şimdi. Şu ipimizi bir temizleyelim. Şurada da var. Arkadaşlar bunu böyle bir sonraki seferde yine baştan ve sondan artırmayla yine artıralım. İki sıra yeşil örelim gelelim. İki zincir çektim arkadaşlar. Başlangıç noktasına kaydırma yaptım ve yeşil ipimi kestim. Şöyle düzeltelim. Şunu bir gizleyelim ipimizi. Evet. Şimdi tersleri düzlerine dikkat ederek arkadaşlar bunları birbirine dikeceğiz. Şimdi hemen iğnemi alıyorum. Ve krem renkli ipimi alıyorum. Şu kenar kısmını yapacağız arkadaşlar, kenarını. Hem de aynı zamanda birleştirmiş olacağız. Şimdi e, arkadaşlar şöyle bir üçgen kısmı yukarıda kalacak ağız kısmı olarak. Ve biz şöyle bir, iki, üç, dört tarafını birleştireceğiz. Şimdi önce ipimi şurada bir sabitlemiş olayım başlangıç noktası olarak. Evet. Şimdi hemen şuradan alıyorum. Tersine düzüne dikkat edelim. Şimdi başlangıç noktasından şöyle ipimi bir tur attırdım. Hiç çok çekmeden arkadaşlar bakın. Karşılıklı burasından başladık. Hemen bunun karşısına gelen kısmı alıyorum. Şöyle geliyorum.
Normal, çok sık da değil, çok gevşek de değil. Birleştiriyorum. Hep aynı yönde ilerliyoruz. Bir şeyle ilgili problem olmaz. Çünkü aynı sayıda trabzanlar yaptık. O noktada bir sıkıntı çekeceğimizi düşünmüyorum. Renkler pastel olduğu için çok kenar şeyi çok belirgin olmadı. Bakın bunlar da ne kadar daha belirgin. İlla böyle dikmek zorunda değilsiniz. Sonuçta isterseniz tığla da birleşimini yapabilirsiniz. Ben diğeri böyle olduğu için bunu gösterme açısından böyle ilerliyorum şu anda. Orta kısmına geldim. Şu köşe kısmına geldim. Oraya bir tane daha yapıyorum şöyle. Aralarını biraz açarak. Sonra bir sonrakine geçiyorum. Şurayı birleştireceğiz. Yani dört tarafını da bu şekilde birleştireceğiz. Birleştirip gelelim. Arkadaşlar şurada ipimi bir sıkılaştırdım. Çünkü dikme kısmı şöyle bakın güzelce bitti. Şimdi şu aynı işlemi bu ağız kısmında da yapmak istiyorum. Görsellik açısından, yoksa hani ekstra bir şeysi yok. Şimdi ne yapıyorum? Aynı işlemi burada şu şekilde trabzanların üzerinden geçerek tamamlıyorum. Yine aynı ama bu sefer dikmek için değil de tek taraflı üzerinde dekor amaçlı geçiyorum. Tepe noktasına geliyorum. Tepe noktasında iki defa yapıyorum. Evet, şimdi buradan şöyle devam ediyorum. İpim biraz tabii üzerinden sürtünmeyle birlikte katlanıyor.
Köşeme geldim. Şu köşeye geldiğimizde şurayı bir daha birleştiriyorum burayla. Şurada bir daha sağlamlaştırma aşaması yaparsak daha iyi olur. Şurada bir içten geçirip bir daha düğüm yapıyorum. Şimdi bu kötü oldu bu ip arkadaşlar. Bunu şuradan iç tarafa doğru vereyim. Sonra yeni bir ip alayım ben. Aynı şekilde bakın burayı yaptığım gibi bu tarafı da yapayım. Sonra çantamızın sapını yaptığımızda bitmiş olacak. Arkadaşlar bitirdim. Şimdi düğmesini de hemen şöyle uygun bir tane. Ya bu, bu renkler çok tatlı ama buna uymuyor. Su yeşil değil, genelde mavi tonları var. Hmm, bunu bıraktım. Hmm, şu olabilir. Bir de tabii delikten geçip geçmemesi de önemli. Evet, bu iyi. Bundan geçebiliyor. Şu çok büyükmüş. Arkadaşlar düğmelerinizi böyle kutularda ya da boncuklarınızı böyle kutularda sakladığınızda işiniz çok kolaylaşıyor. Ben çok memnunum bunu aldığımda. Şöyle her birini istediğim şekilde üst üste koyduğumda da hem görsellik açısından hem de dağınıklık sevmeyen biriyseniz tavsiye ediyorum. Şimdi düğmemi hazırlıyorum. Şuraya dikeceğiz arkadaşlar. Şunun içerisine. O yüzden şuradaki iki zincir çektiğimiz kısım var ya, oraya iğnemi geçiriyorum. Aynı yerden bir daha şöyle tutuyorum, ortalıyorum bunu. Şöyle. Yine içerisinden geçiriyorum. Aynı yerden bir daha. İki defa geçirdikten sonra şöyle tam ortalıyorum. Sonra şunu dibine birazcık şöyle dört tur, beş tur attırıyorum. Sonra içinden bir daha geçiriyorum. Şurada bir düğüm atacağım şimdi buna. Evet. Tamam. Şimdi içerisinden şöyle bir daha geçirip ipimi keseceğim. Düğmemiz de hazır. Şöyle içerisinden şuradan geçiriyoruz. Şimdi bir tek neyimiz eksik? Sapımız. Sapımız da kolay bir sap modeli. Şöyle kalın zincir yapacağız. Alıyorum iki renk ipimi de alıyorum. Hem yeşilimi hem kremi. Şu şekilde.
Çok ağır şeyler taşımayacağımızı düşünerek arkadaşlar, pardon, çok ağır şeyler taşınmayacağı için bu çantalarda iki kat ip bunun zincir yaptığımızda yeterli olacaktır. Şimdi buradan birazcık sarksın istiyoruz. Dolayısıyla birazcık uzun bırakıyorum şöyle. Bir başlangıç yapıyorum hemen. Geliyorum. Şu kısmın hem bu taraftaki boşluğuna bir tane alıyorum hem de bu taraftaki. Sonuçta şuralar köşe ya arkadaşlar. İkisini bir alıyorum, geçiriyorum. Sonra şu ipimi öne atıyorum. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Sonradan da yapar, yapabilirsiniz. Şöyle önde dursun diye. Şimdi buradan istediğim uzunluğa gelene kadar normal, gevşek, sakin zincir çekiyorum. Tek yaptığım bu. Zincir. Ne kadar uzunlukta olmasını istiyorsan. Yani bunu kendiniz kullanacaksanız ve çaprazlama takacaksanız postacı çantası gibi, ona göre uzun yapın. Ama çocuğunuz kullanacaksa onun omuz boyuna göre yapın. Tamamen size kalmış. Bu şekilde. İşte bazen de böyle tek ipe düşüyor. Ona da dikkat edelim. Bu şekilde arkadaşlar bakın. Bu küçük bir çanta oldu bizimkisi. O yüzden hani çocuk boy gibi çok uzun yapmayı gerektireceğini düşünmüyorum. Şöyle. Tabii bu kadar da kısa değil. Biraz daha. Püskül kısmını da yapmak istiyorum. Onu da göstermek istiyorum size. Püskülleri nasıl yapıp takacağız. Yani bu size sade geldiyse şunun orta noktasına bir çiçek yapıp kondurabilirsiniz de. Çok da cici durur. Bakın şu kadar sanki yeterli bir kız, küçük kız çocuğuna göre. Neyse ben birazcık daha yapayım. En kötü ihtimalle uzun gelirse tepeden kullanacak kişi düğüm atar. Evet. Şu kadar yeterli. Şimdi arkadaşlar bunu geliyorum hemen şuraya bakın. Bir bu tarafta bizim şu köşe noktamız var, bir bu tarafta. İki tarafına da batmak istiyorum. Buradan bağlantıyı yaptım. Geliyorum bir de buradan ikisini birleştirdim. Bir zincir. Şöyle sağlam olmasını istediğim için yukarıya doğru zincire bir tane kaydırma yapıyorum.
Bir zincir daha çekiyorum. İstediğim uzunlukta kestim ve çektim. Şimdi burada neye dikkat ediyorum? Bunun biraz daha aşağıda durması daha güzel olacağı için bunu hemen içerisinden şöyle çekiştiriyorum. Sonra da bunu şu alt kısma doğru içten çekiyorum. Şöyle dursun diye. Bunu keseceğiz arkadaşlar. Uzun olduğunu farkındayım. Bunu da aynı şekilde şöyle içinden bir geçiriyorum. Bu şekilde. Sonra elimde niyeyse hep ona çarpıyor. Sonra tekrar şu alt kısımdan aşağı indiriyorum. Tam dibinden ikisi de olsun diye. Şöyle bakın, iki tarafta da püskülümüz. Biraz fazla uzun bunlar. Şöyle biraz kesiyoruz. İkisini de eşit olacak şekilde. Bunların ucuna şuraya yaptığımız gibi ahşap boncuklar da içindeki renklerden varsa elinizde harika olur. Ya da böyle ahşap boncuk uçlarına bağlayıp düğüm atabilirsiniz. Bu şekilde. Peki biz aynı bunun gibi yapmak istersek. Arkadaşlar hemen uzunluğunu iki ipi şöyle tutmuşken hemen alıyorum. Şimdi ben ne kadar uzunlukta olmasını istiyorum. Burada ne kadar sarksın istiyorum. O şu kadar. Bunu iki kat böyle tutuyorum. Yani şöyle bağladığımda şu kadar sarkacak. O zaman diyorum ki şu kadar olacak. Ben bunu bu, bu şekilde tutuyorum. Birinci kat, ikinci kat. Kaç tane yapacağım görüyorum yani. Şu an dört, beş, altı. Bana altı tane yeter mi? bir, iki, üç, yedi tane ihtiyacım varmış. Bu da yedincisi. Hemen geliyorum şuradan kestim. Hemen şunların içerisinden de kesiyorum bunları. İki taraftan da kesiyorum. Şimdi bunları alıyorum arkadaşlar. Şöyle bir yeşil, bir krem. Şöyle elimle tutuyorum. Şimdi önce şu orta kısımdan bir geçiriyorum. Şöyle tığımla. Sonra içinden geçirip sıkılaştırıyorum. İkinciyi alıyorum. Aralıklarına kendim karar veriyorum. Ne aralıkla ne sıklıkla olmasını istiyorsam. Aldım bunu. Şuradan bir, iki, üçüncünün içerisine geldim. Tığımla geçirdim. Sonra bunu da sıkıladım. Sonra uçlarını düzleştirmesini yaparız arkadaşlar. Sorun değil. Şimdi bir sonrakine geldim. Uçlarını birleştirdim. Yine atladım. Üçüncünün içerisine geldim.
Evet. üç oldu. Bir tane daha yapınca yeterli. Ama istiyorsanız şuraya kadar yapabilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Ben böyle sevdiğim için böyle yaptım. Siz zevkinize göre yapın arkadaşlar. Uçlarına boncuk da takabilirsiniz. O da çok cici durur kız çocuklarında. Bakın burası böyle. üç tane de bu tarafa yapacağım. Bitecek. Yapayım geleyim. Evet arkadaşlar, bitirdik. Uçları böyle oldu. İsterseniz şöyle düzleştirin. Şöyle tutun elinizle. Birazcık düzleştirin ya da bırakın öyle kalsın. Tamamen size kalmış. Şöyle. Dediğim gibi isterseniz ahşap boncuklar takabilirsiniz. İsterseniz şuraya küçük bir çiçek monte edebilirsiniz. Ama bu haliyle de bence gayet cici oldu. Umarım sizler de keyifli örmüşsünüzdür. Ee, hediye etmek için, kullanmak için, kendiniz için, çocuğunuz için zevkle örer kullanırsınız. Ee, buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar yorum ve beğeni yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, örgüyle kalın.